Arkadaşlar merhaba. Deniz Kaçar bugün yeni bir parka geldi. Arkadaşımız Pamir bizim yanımıza geldi. Kahvaltı yaptık. Sonra da bizi bilmediğimiz bir parka getirdiler. Bu park çok güzelmiş Deniz, değil mi?
Çıkıyor.
Çıkıyorsun, sen, sana yardımcı olmamı ister misin?
Evet.
Evet. Gel bakalım. Deniz tırmanıyor. Tutun oğlum, tutun. Heh, tutun.
Nene, nene bak.
Evet, şimdi ilk defa yaptı Deniz.
Nene bak.
Yeni park, evet. Burası çok güzel.
Nene.
Elin mi kirlendi? Silkeleyelim. Pamir nerede Deniz?
Tabii.
Pamir, Pamir orada büyük bir kaydırak var Deniz. Kaydı, oraya gidelim hemen. Pamir bize öğretsin buraları. Gel. Gel bak, Pamir de buradan kayıyor. Buradan mı çıkacağız? Buradan mı çıkacak Büşra? Şaka. Eyvah eyvah, ben şu an gözüm çok korktu, bu çok büyük.
Yapamadım.
Deniz, çıkamıyor musun? Pamir bir göstersin bize nasıl çıkıldığını.
Hayır. Yapamadım.
Bak Pamir'i izle.
Tabii.
Pamir çıkıyor arkadaşlar. Pamir alışmış. Pamir pırt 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 tırmanıyor buraları.
Bu yolda ben tırmanıyorum.
Sen de tırmanıyor musun? Bence bizi Büşra teyzen çeksin, ben sana yardım edeyim. Şimdi ilk, ilk seferin ya, tamam.
Pamir'i alayım.
Annesi Pamir'i alacak Deniz. Nereden alıyoruz?
Aşağı.
Ne kadar değişik bir kaydırakmış arkadaşlar, bakar mısınız?
Ben de tutmuyorum.
Sen çıkamıyor musun?
Geliyor.
Deniz de gelecek Pamir, sen geç. Ne kadar da değişik bir park.
Ben de tutmuyorum.
Deniz sen de çıkacaksın.
Mer- Merve'ye buradan merhaba diyebilirsin.
Bak bana buradan el salla Pamir. Sallamadı, gidiyor. Gel ben seni çıkartayım. Sen de çıkıyorsun. Bak Yaşar amcanın öğrettiği gibi şuralardan tutunarak tırman Deniz. Evet.
Ama kaydırağın ortası delik, biraz dikkatli olmak lazım.
Tırman oğlum.
Hadi bir daha kay Pamir.
Evet.
Ben nasıl?
Merve, Merve biraz.
Neresi boşluk?
Ortasında boşluk var aman.
Buradan bırakmayın mı?
Yok yok.
Arkadaşlar zorlu yollardan sonra oraya çıktı. <laughs> Deniz, buraya bir daha çıkmayalım, tamam mı? Gel arkadaşlarına gösterelim. Burası böyle upuzun, kapalı bir kaydırak. Burada böyle çok tehlikeli delikli delikli yerler var. Deniz hayır, ben bir daha bu riski göze alamıyorum.
Yaşa, yaşa,
Yaşar amcanın öğrettiği gibi tırmandık ama orasının da içi oyuk yavrum. Bu sanki bu park biraz daha büyükler için.
yaşa, yaşa.
Yaşar amcanın öğrettiği gibi tırmandın evet ama Deniz bir daha mı? Deniz,
Bir tane.
sevdin mi bu parkı?
Şeyde
Bekle o zaman bir dakika. Arkadaşlar işte burası böyle devasa bir yer ama ortası falan delik olduğu için çok güvensiz.
tırmanma.
Bu park tırmanma parkı herhalde. Böyle bir sürü tırmanmalık yer var.
Bunu sanmam.
Ona mı gireceksin?
Onu yiyeceğim.
Şimdi biz bu parkı daha önce hiç görmediğimiz için keşfetmeye çalışıyoruz. Ona nereden gireceksin Deniz? Bu bir şey değil ama bunun içi çok kirlenmiş Deniz. Bunu boş ver. Bak buradan şunlara tırman Deniz. Bak burada bu var. Burada ip var.
Git.
Evet. Bunlar falan neymiş ya?
Çok yiyor.
Bak şu küçükten, şu küçükten tırmanıp kay Deniz. Gel.
Ha?
Bak gel.
Ha?
Gel.
Ha?
Buradan tırmanabilirsin. Bu sayede tırmanmanı geliştirirsin. Gel.
Yaşasınlar mı burada?
Evet, Yaşar'ın tırmanma yeri gibi olan yer burada. Evet. Buradan tırmanabilirsin. Evet. Öbür büyük olan çok tehlikeli. Değil mi Deniz? Evet, aferin Deniz'e. Kendi başına tırmandı.
Tırmandım. Kaydım.
Kaydın, aferin. Deniz şunlar ne peki?
Ha?
Şunlar ne? Gel bir de onlara bakalım. Bunlar neymiş böyle? Yeşilli, morlu.
Şimdi burada.
Dönüyor mu bu? Dönmüyor. Bu neymiş ya?
Ne yapıyor?
Dönmüyor. Üstüne mi oturuyoruz acaba?
Deniz.
Enteresan bir şey. Bu ne acaba? Deniz nereye gidiyorsun? Ah, ah Pamir geliyor Deniz.
Tamam,
Bu neymiş? Pamir göster bize, bu ne?
Ne?
Deniz, oraya çıkacaksan önce mora çıkman lazım. Bu basamak basamak yavrum. Direkt yeşile mi çıkmak istiyorsun? Bak Pamir gibi önce mora çık, sonra yeşile çık tekrar. Deniz önce buraya çık. Önce mora çık oğlum. Evet, önce mora çık. Evet. Şimdi Pamir'in yanına çık. Ne kadar değişik bir parkmış değil mi Deniz? Siz hep buraya mı geliyorsunuz Pamir? Evet. Pamir hep buraya geliyormuş Deniz. O yüzden Pamir alışmış buralara. Orası pislenmiş. Aa, senin girmek istediğin yere girdi Pamir. Gel. Evet, sana da göstersin hadi bakalım. Giriliyormuş demek ki. Gir sen de. Pamir sana da göstersin. Evet çocuklar, şimdi parktaki bu bölmeye geldik. Buradan böyle Pamir girdi, denize yol gösteriyor. Çünkü Pamir bu parkın kurdu olmuş. Hep annesi onu bu güzel parka getiriyormuş. Bakar mısınız Pamir'e ya? Arkadaşlar, parkımız denizin yanında kocaman ve hep tırmanma yerleri var. Deniz neden girmedi? Girebilirsin oğlum. Bak Pamir'e. Bak Pamir'e. Elma kurdu gibi çıktı oradan. Evet.
Bak, artık tutmuyor. Ben de tutmuyor.
Tamam, girebilirsin oğlum, gir.
Bilmiyor.
Girebilirsin oğlum, gir.
Bana bak bilmiyor.
Gel buradan gir Deniz. Şuradan girmek ister misin? Bak şurası da açık.
Tamam.
Böyle rengarenk, sarılı, pembeli, yeşilli bir yer yapmışlar. Ne olduğunu anlamadığımız. Deniz.
Almaya gidelim.
Bende su var. Arkadaşlarına bay bay de de hadi su içelim.
Hadi gel şuradan alıp gelelim.
Deniz. Arkadaşlarına bay bay de de su alalım oğlum hadi. Sonra kaymaya yine devam edelim. Salıncağa mı gitmek istiyorsun?
Bana bana sallıyor.
Bunu mu sallayalım?
Bana sallıyor.
Bende var. Çantamda var. Gel. Deniz.
Bana
Pamir bay bay yap. Bay bay yap. Sen de mi yapmayacaksın? Hadi ikiniz birlikte yapın. Bir, iki, üç.
Ben de.
Arkadaşlar şu an bunlar size bay bay yapmıyor. Çünkü ikisi de bir şeyleri paylaşmaya çalışıyor.
Gel. Kelebek.
O yüzden biz bunlara göz kulak olacağız. Hoşça kalın.